Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sakarya ve Şile'de maalesef iki feci ölüm meydana geldi değerli izleyicilerimiz. Kurtarılamadı, soruşturma başlatıldı. Sakarya'da fabrikada başının taşıyıcı robot arasında sıkışmasıyla ağır yaralanan makine mühendisi Cüneyt Çetinkaya tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. İstanbul Şile'de taş kırma makinesinin içine düşen işçi Yaşar Kansızoğlu hayatını maalesef kaybetti. Olay 12 Kasım'da Hendek ilçesi Kargalı Hanbaba mahallesindeki 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde otomotiv yedek parçası üretilen fabrikada meydana geldi. Makine mühendisi Cüneyt Çetinkaya parça değişimi yaptığı sırada başının taşıyıcı robot arasına sıkışması sonucu ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince Hendek Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Çetinkaya sırasıyla Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile İzmit'teki özel hastaneye sevk edildi. Çetinkaya dün akşam saatlerinde tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Cüneyt Çetinkaya'nın cenazesi bugün Hendek Merkez Mezarlığı'nda toprağa verildi. Olayla ilgili soruşturma ise sürüyor. Taş kırma makinesinin içine düştü. Şile'de taş kırma makinesinin içine düşen işçi Yaşar Kansızoğlu da hayatını maalesef kaybetti. Olay Şile Üvezli Köyü yakınlarında bulunan maden ocağında saat 11.30 sıralarında meydana geldi. 49 yaşındaki işçi Yaşar Kansızoğlu henüz bilinemeyen bir nedenle taş kırma makinesinin içine düştü. Değerli izleyicilerimiz, merhum mühendisimize ve işçimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerimiz.